Herkese selam millet. Kanalıma hoş geldiniz. Videonun başında bölüyorum. Videoda göreceğiniz, sonda göreceğiniz bir tane pompalı çekilişi yapacağım demiştim. Orada bir vereceğim pompalıyı şimdi size oyunda gösteriyorum. Şöyle bir pompalı. Bayağı da güzel bir pompalı. Güzel kullanışlı. O videoda şu AWP'yi kazanmıştık. Şöyle gösteriyorum. Bayağı benim çok hoşuma gitti. Çok da istiyordum. Neyse, bu videoda vereceğimiz şey eşyamız bu. Yapmanız için gerekenler kanala abone olup, videoya like atıp, yorumlara katılıyorum. Discord'unuzu yazmanız yeterlidir. Bu videoda dediğim gibi 10 kişi, geçen videolarda, çok önceki videolarda söylediğim gibi 10 kişi olduğu zaman bu çekiliş onaylanacaktır. 10 kişi olmadığı sürece çekiliş iptal olacaktır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Discord'a gelerek Discord sunuculuğunda neredeyse her haftada bir tane eşya veriyorum. Mesela bu hafta Perşembe günü, yani bu videoyu Cuma günü izliyorsunuz. Mesela dün mesela siber kabuk çekilişi oldu. Ve de daha yaklaşık gece 00 civarlarında açıklanıyor. Her haftada bir tane eşya veriyorum Discord'da 4-5 liralık. Discord'uma gelerek bedava eşyalar da kazanabilirsiniz. Neyse, videoya iyi seyirler dilerim. Herkese selam millet. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyfiniz yerindedir. Bugün yanımda Ersin var.
Hmm.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün arkadaşlar sponsor bir site değil. Kendimiz gerçekten para yüklediğimiz ve oynayıp para katladığımız bir
Sponsor site denmez de.
site yani. Sponsoru değil. Bu arada gerçek bakiye tek kuruş.
Yani gerçek bak.
Kuruş kuruş kendim yükledim.
Yani eğer katlarsak çekimini paylaş.
Yaklaşık 2.86 dolar yükledim. Yaklaşık 3 dolar yakın yani. Bu kurla 39-40 lira minimum bir para ediyor.
Ben de bakayım.
Benim hedefim arkadaşlar, bugün 2.27 katı olarak şunu yapmak istiyorum ben. Şu Fever Dream'i almak istiyorum. Şu Fever Dream'i kullanmak istiyorum. Önceden çok birkaç kere kullanmıştım var ama çok hoşuma gidiyor.
40 lira bu arada. Şu an.
Bu sitenin üstadı, beni katlatan, video dışında beni katlatan üstadım. Hemen kısaca son bir 30 saniyede bir siteyi tanıtmak gerekirse. Klasik Up var aynı şekilde. Döndüğü gibi bayağı da aktifleri oluyor.
Biliyorsunuz bu her türlü.
Bakın %55'ler falan kazanıyor.
Eski videolarda anlattık bunlar. Geç bunu geç. Geç.
Quick Game var, burada oynayabiliyorsunuz.
Ben de biliyorum bunu.
Double Game biz de tam bilmiyorum ben de.
Rulet. Rulet.
Burada roulette bir klasik. Slot var. Burada aynı şekilde barda yatırıyoruz. Rastgele dönüyor.
Her şey.
Böyle kaç tane çıktıkça katı falan oluyor. Bunları da tam bilmiyorum. Crash çoğu kişi zaten biliyordur.
Direkt herkes biliyor.
Para yatırıp yükseldikçe çekiyorsunuz.
Direkt bilmeyen yok.
Twist var. Bu özellikle çok iyi.
Oo.
2 katı, 3 katı, 5 katı.
Bak.
Burada da 2, 3, 5 ve 50 katı oluyor. Burada bir de arkadaşlar o zaman buradan günde 10 coin alabiliyorsunuz.
Gün 10 coin'de.
İsim almanıza gerek yok. Belirli bir süre boyunca 10 coin oluyor. Onda bittikten sonra bir ay boyunca mı?
2 ay boyunca mı? Bir ay boyunca mı? Evet, en az bir ay boyunca. En fazla 2 ay boyunca.
Bir ay.
Bu arada bittikten sonra üzülmeyin, tekrardan gelmiyor değil. Arada kontrol edin, bazen tekrardan 10 coin verebiliyor.
Ayda bir tane geliyor.
Ama eşyalarınızı çekmek için depozit istiyor.
Ve arkadaşlar şunu diyorum.
1,5 dolar depozit etmenizi istiyor.
Eğer sizin hesabı şöyle diyeyim. 2 ay gelirse o 10 coin 300 600 600 coin'iniz oluyor. Öyle diyeyim yani. Değil mi?
Efendim? Tekrar anlatabilir misin?
Yani bir ayda her gün çekersen hiç harcamadan 300 coin oluyor.
Hayır. Zaten bu coin'i şöyle bir şey arkadaşlar söyleyeyim.
Hayır, 100'ü geçirmen gerekmiyor mu?
Bu 10 coin yüzü geçirmen gerekiyor. Şöyle yüzü geçirmen gerekiyor. Bu parayı aldım diyelim. Bu 10 katı 100 yapıyorsun. Ve de yok. Bunu direkt çekebiliyorsun. Özür dilerim. Çok yanlış anlattım. Çok özür dilerim. Bu 10'u 100 yapman lazım. Ama 100 yapmadan çekmek istiyorum derseniz bakiye yükleyip 1,5 dolar para yüklemeniz lazım. Bu kadar da.
Bir kere 100 yaptıktan sonra diğer sonra açılıyor zaten. Ben bakiye yüklemeden
Yani yine her zaman yok değil. Her gün boyunca 100 yapman lazım bu arada. Ben bunu denedim.
Aynen.
Her gün 100 yapman lazım. Şimdi yapılabilir bu arada.
Ama yapılabilir yani. Ben yap.
Biz çok kasıyorduk arkadaşlar. Böyle bunları araştırıp çok çok kâr eden arkadaşım var mesela.
Bu arada Steam leveliniz 2 mi? En az 2 mi 1 mi? Öyle bir şey olması gerekiyor.
Öyle bir şey lazım yani Steam'de de yani bir şey yapmanız lazım. Yani Steam'de de CSGO'da 12 saat falan oynamanız şart. Şimdi Ersin kaç basıyoruz buraya? Ne basıyoruz ya da? 20 basıyorum ben de. Ne basayım?
30 30 mavi. Mavi mavi mavi.
Basamadım. 12 olmuş.
Evet. Mavi de olur ya. Evet mavi bu.
Mavi gelecek lütfen.
Kesin mavi. Deli ve kötü.
Yeşil gelse adam ne kâr eder ama. Ama mavi gel.
Ama tabii ki de mavi.
Kırmızı geldi lan. Şimdi.
Ersin kötü olma. İyi.
Bassaydık var ya.
Başka başka. Bence diğer şu rulete siyahlı kırmızı.
Ücrete gidiyoruz. Tam double game dedim.
Double
Kaç basalım?
35.
35. 36 olsun lan. Söyle. Kırmızı gel hissediyorum ama niyeyse.
Ben de siyah istemiyorum. Siyah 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 siyah.
Bastım.
36 yani.
36 siyah dedi arkadaşımız. Ama bence kırmızı gibi gidecek olabiliyor, durabiliyor ama.
Küçük olsaydı. Abi siyah değil.
Ne biliyor musun? Bak tren yapmayı çok seviyor.
O kırmızıyı bence öylesine yaptı. Evet bildim.
Ucu ucuna. Ucu ucuna kardeşim helal.
Öylesine.
322 helal arkadaşım. Devam mı buradan yoksa twist'e mi dönelim?
Evet twist mi?
Twist yaptım. Söyle.
Böyle mutlu ol, mutlu ol hafif kar. Ben bir daha kırmızı çok sıkıntılı rampada ya. 20 kırmızı attı.
20 kırmızı atayım. Attım 20 kırmızı.
Aynen. Pek atmayalım çünkü kırmızıya emin değiliz. Yani uzun süre kırmızı tren yapmaz. 3 kat yani. Bittiğini de kar hiçbir şey.
Yani sitenin kendisi. Bir daha kırmızı gelmez zaten. Artık adamlar zaten paso mavi basmış ama site bu tip durumlarda çok adil kullanım diyor ama bazen işte bağlantılı bir site değil.
Arkadaşlar ben bu arada şöyle düşünüyorum. Eğer size bana verirse seni en az zarar vuracak ama illa birine kazandırır.
Evet.
Maviye kazandırırsa 5 dolara yakın bir zarar.
En çok zararlı.
Mavi verirse alırım dedim. Evet.
Evet.
Bize biz verdik. Diğerlerinden adam işte zaten bize verdiği parayı kazandı. Ve şu an karda.
Tam tersi bayağı katı katına kazandı. Yani siteler aslında adil değil.
Yani
Aslında adil oyun diyor ama ben inanmıyorum çünkü.
Ha. Oğlum tohum çekirdeği mekirdeği değil lan.
Şimdi ne basalım ya da double game'e gidelim. Ne yapalım?
Double game. Kırmızı çok ben yaptığı bir yerde oynanmaz.
Tamam. Kırmızı geldi. Aslında burada tek mavi dedim.
10 mavi atsan, 10 mavi atsan.
Hemen 10 mavi atalım.
8, hayır 10 yeşil, 10 yeşil pardon 10 yeşil. Tamam. Tamam bunu bırak zaten bu dönüşüm. Kazanırsak daha benim.
Ya bence geldi ya.
Bunun bir
İzle bak. Dur dur izle. Abi izleyiciler izlemesi lazım.
eşit
Yani biz tabii çok oynadığımız için alıştık ama.
bence geldi.
Babayı geldi kanka. <laughs> Kırmızı mı?
Hızlı duruyor.
Yok. Bak mesela.
Bak kırmızı olsun.
Oh, kırmızı gelsin.
Kırmızı bir kere de mavi bir kere de atmış olabilir. Double yemek de şu an çok riskli.
Tamam.
Site nasıl kazanabilir? En son siyah.
Tekrardan ne geldi?
Siyah, siyah, siyah.
Kırmızı geldi bak. Kırmızı gelecek demiştim ben burada bak.
İzleyelim abi.
Abi burada çok sıkıntı. Ya tren yapacak ya kırmızı ya şey yapacak. Çok en son oyunlarda neredeyse ne?
Siyah olacağını, siyah olacağını düşünmüyorum. 30 kırmızı.
Bastım kırmızıya.
Bas. Olacağını.
30 kırmızı dedik. Kırmızıdan ooo.
Geldi geldi. Eminim.
Hadi izle de ooo.
Yani.
Bye. Hadi. Hadi geldi.
Geldi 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 geldi.
Ucu ucuna geldi.
Geldi geldi.
Ucu ucuna geldi. <laughs> Ucu ucuna.
Geldi. Evet baktığımız bakayım 4 sent düşündeyiz. Olsun.
Güzel güzel. 382.
Crash'e girsene. Evet Crash'e girelim. Crash'e girelim.
Crash'e gireceğiz abi. Crash'e o son saniyelerde.
İşte bir oynayalım.
Şimdi ne girelim? Twist mi? Slow.
Crash geldi. Küçük oynayalım.
Yok, Crash girmeyeceğim ben abi. Crash ben sevmiyorum.
Efendim. Bu oyunu sonlandırırız.
Ne?
Twist. Twist.
Twist. Evet.
Bu arada maviden kazanmış mıyız? Yeşilden. Bak bakayım geçmişe. Bildirimler olacak yukarıda. Sağ üstte.
Heh.
Oyun yanı.
Mavi atmadık ki biz. Yeşil attık ya.
Yeşil açtık gelmiş mi? Yani.
Gelmedi ya. Gördük de oğlum. Mavi gelmiş oran.
Ha,
Ersini kafa gitti. <laughs> Tekrardan kırmızı geldi. Abi önceki tur yeşil gelmiş. Kırmızı geldi bu elde. Çok kırmızı atmaya başladı. Yine mavi. Bence mavi atacak gibi hissediyorum. 50 mavi atsak mı? Bilmiyorum ama çok mavi hissettim ben ya.
Kardeş senin hissin iyidir ama biraz bekle bence. Hemen basma.
Tamam bekleyelim.
Hemen basma. Enayi.
19 mavi attılar.
Çünkü maviye bir anda 300 gelirse net kırmızıdır.
<laughs>
Sen kahin misin?
Step birini kazandırsın biri mutlu olsun devam etsin oynamaya. Tamam mavi bas Step.
Bastım mavi. Ben çünkü mavi gibi hissettim ya.
Kırmızı hiç işte.
Neden biliyor musun? Çünkü çok nadir mavi atılmış. Ve de en çok 2x zaten geliyor.
Mavi geldi.
Yok, sarı geldi.
Sarı mı geldi abi?
Adam şu an 500 coin aldı.
Adam <laughs> 5 dolar oldu abi.
Hep yapmamız istediğim şeyi yaptı adam. Adam sevabına 10 coin attı. Tak geldi.
Tamam dur dönüyorum. Bekle.
32 var.
100.
100 mü?
Bas.
100.
Sen de kırmızıya gir. Adam maviye girdi. Sen de kırmızıya bas. Eğer alırsan bak şöyle düşün çok az kalıyor. Sürekli
Evet ya, evet alırsak çok az kalıyor.
büyük oynamak gerekiyor bunlarda. 20-30 sadece bizi batırır.
Evet hadi ya, hadi ya, hadi va. Abi çok istiyorum.
Eğer yüksek katlamak istiyorsak düşük oynamayacağız. Geldi eminim.
Bayağı yatıyor, bayağı şey oldu.
Geldi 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 geldi.
Hadi oğlum.
Vallahi geldi.
Geldi, geldi, yes be geldi.
<laughs>
<laughs> Oğlum.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
532.
Oh, siktir oradan. Dur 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 dur.
Bak neler aldım yine. Bravo işte Fever Dream işin başında ben 600 dedim.
652. 532.
10 100.
Aa, 20 son şey yapmamız lazım.
O zaman mavi geleceğini düşünüyorum.
Mavi kaç atalım?
30 at. Dur. Atma, hiçbir şey atma. Kırmızı at, kırmızı at, kırmızı at, kırmızı. 30 kırmızı.
Attım.
Tamam. 60 mı girdin?
30 girdi. Kral.
50 girdin 140.
Girdik 30.
He 30 mu? Kırmızı geldi, geldi, geldi. Geldi, vallahi geldi.
Hayır, ucu ucuna. Hadi be, mavi geldi. 500. Kaç kaldı? 152 kaldı.
Bence bir daha 100 kırmızı deneyelim.
Yani
Anasının
abi daha 100 kırmızı gelmez ya.
Dur bekle. Şu Screamer'da kazandı sabahtan beri 10 oynuyor. Bir 5 dolar aldı 10 oynuyor.
<laughs> Aa, harbiden amına koyayım ya.
Bir hangi anlamda bu adam?
Ya abi 10 kazan, 500 kazan.
Tamam 100 kırmızı gir, 100 kırmızı gir.
Hadi oğlum bir tane daha tutturursak var ya çok efsane olur. Çok efsane olur.
Aslında Crash yine çıkalım.
Ya zaten kazanırsak de bitiyor ki zaten bizim kadarıyla. Hadi ya.
300 geliyor.
300 gelecek, 400 daha 700, evet.
Aha bitiyor.
Kırmızı gelirse bitecek zaten.
Ben lütfen sanırsam geldi. Hayır hayır geldi. Geldi vallahi geldi.
Geldi geldi. Ananı sikeyim, geldi.
Vallahi geldi.
Geldi. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Deli evin başımıza yıktın deli.
İşte büyük oynuyor.
Anasını sikeyim gecenin birinde 2.27 katına kazandık. Aa düşüyor ya.
Hadi hayırlı olsun.
Aa.
Google'dan baksana şimdi.
Aa.
2 dolar 86 cent'e girdik.
Yani 2.80 centle girip 7.02 dolar yaptık.
Bekle Google'a bak Google'a. Bak Google'a bir. Google'dan arasana bir.
38 lira. Ben şu an dolar kuru size gösteriyor olacağım.
30 39
Size şu an ekranda gösteriyor olacağım. Orayı kesmiş olacağım.
şu an kurs değeri
38 lirayla girdik arkadaşlar. 39 lirayla girdik. Ve şu an yaklaşık 95 lira para aldık.
39 dedim.
Yaklaşık şu an 70 lira para kar ettik.
Senti de koy kardeşim. 2 senti de ekle. 2 senti de ekle ben anlamam.
Kaç? 702 Allah belanı. 95 lira.
95,5 lira.
95,5 lira. Anasını avradını ya.
Hadi bakalım. Fever Dream'in hayırlı olsun.
152.
Arkadaşlar bakın.
Kalan kaç kaldı?
Videonun başı.
8. 48 mi kaldı?
Sen bunu çek kalanı kalan sen bunu çek. Sen bunu satın al.
Yok.
Kalanı bana.
Ben bunu kalanını çekiliş yapalım. Ne kadar kalırsa.
Sonra da oynayalım ben.
Yok ya, bence ben kalanını ben çekiliş yapayım.
Tamam. Çekilişi ben. Çekilişi ben. Çekilişte benim Steam'de zaten 50 liralık item var. Onu böyle böyle Discord'umuza yapacağım arkadaşlar.
Ha tamam, ha doğru dur, bende bir tane daha item vardı, tamam.
Discord'da gelebilir.
Tamam, bende bir tane daha item vardı.
Aynen. Bu şey şu an kal.
Hatırlıyor şimdi, görürsünüz arkadaşlar, göstereceğim. Ben bunu satın alayım, burada da dursun bu. Ne? Aa kilit diyor. 238 daha oynaman lazım diyor.
Ne diyor lan bu? Ne diyor lan bu? F5 bas. Hayır ne diyor bu?
Ha uzun zamandır beri oynamadığın zaman yatırdığın zaman şey oluyor.
Oğlum.
238'de oynaman lazım diyor.
Arkadaş ne diyor bu bak?
238 yatırman lazım yani.
Sevindim bak.
238 lira daha harcaman lazım diyor. Uzun zaman böyle hata olduğu zaman.
238 bas abi. Yaz 238. Crash'te oyna abi. Crash oyna. 1.1 oldu mu Crash çek.
Olur.
234 olsun hadi. Yaz 200. İşte kaç de? Dene bak.
238.
Ha 1.10 dene.
Ama bu çok yükseliyor.
Yani o oynamış sayılıyoruz. Bu 5'i geçmezse.
Sayar ya.
5'i geçmez bu 5'i geçmez.
Ama ben dur dur biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim.
Oyna bence. Bence oyna. Oyna derim.
Korkuyorum ya. Dur ben bekleyeceğim ya.
Oyna.
Tamam hadi sana seni dinledim oynadım ya çocuk. 1.10.
Yok yine çıkarız.
Oh.
Tamam.
238 261 oldu.
261 oldu. Lan nasıl?
Oğlum 1.10 katı bile 30 şey katı oldu lan.
Ha ben ne?
Oh. Hadi inşallah çekebiliriz bu sefer.
Ama çok bu da bizim şansımıza 10 bin lira çıkar.
Abi ben Crash'i bu yüzden sevmiyorum. Çok riskli. Tamam DX'de riskli ama bu böyle gerilim, çok gerilim yaratıyor ya.
İyi katlayıcı ama. Bak 310 tamam. Bak 3 dolar atan adam 6,5 dolar aldı.
Of. Adam bak. Bir elde çekti, iki de çekti, 310 attı, şey attı. Şimdi çekebiliyor muyuz Fever Dream'imizi abim?
Tamam. Oynadık ben.
Hayalim aslında çok istediğim bir AWP'ydi.
Abim.
Benim PAV vardı arkadaşlar. Satın al. Aldım. Kaldı 73 bakiye.
Vallahi bug'ını bulduk lan.
Vallahi.
Tamam, onu sonra onu bir video dışı oynayalım.
<laughs> Bakın sizde de olmadı mı böyle yapın. Ben bir kere mallık yapıp bütün bakiyeyi buraya atmıştım benim 3. Steam hesabımda.
Ben de çok eskiden arkadaşlar. Çok eskiden ben de ilk bilgisayarım yine bozulmuştu. Monitörüm bozulmuştu. İlk geldiğinde tüm paramı 102 mi dolar ne vardı o zaman. Para çekme makinesi çıktı. Tüm hepsini Crash'e attım. Crash bir de patladı.
Yani o yüzden korkmuştum ben onu yaşattığı şey olduğum için.
Yani çok tehlikeli.
Bakın burada çekti diye gözüküyoruz.
SS al bakayım.
Kardeşim yok yok. Zaten videoda şu an görürüz. Ben videoda alırım thumbnail'dan.
Tamam.
Abi çok iyi. Abi çok iyi. 73'ü ne yapalım peki?
Onu sonra bir video dışı oynayalım.
Video yok bu video dışı mı oynayalım?
73'ü 3 katı dene. Gelirse hayırlı olsun. Gelmezse de geçmiş olsun.
Kırmızı gelmezse kırmızıya basarız.
Baya fark etmez. Bas direkt bas bas.
Ya kırmızı geldi ya, bence tekrar gelmez ya, bilmiyorum.
Kırmızı bas. Ya bas bas. Bas bir gelir.
Senin o da geliyormuş var ya, bak ben tişörtü yırtarım şurada.
21 200 bas bas.
Bir daha gelirse zaten tişörtü yırtarım ben mutluluktan.
Hayır. Geldi abi lütfen. Geldi ya inanma.
Abi lütfen ya. Ya çekiliş gelirse bir sürü çekiliş işlemi yapacağım. Allah belamı versin. Her hafta Discord'da yapmazsan bak benim burada ne olsun lütfen ya.
Bu gelsin.
Yukarıyla arama ayarlıyorum. Konuşamadım, çarpıldım.
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel oğlum.
Bu bence geldi.
Hadi ya.
Allah'ın izniyle gelir.
Allah'ın izniyle hadi ya. Lan kumar oynuyoruz Allah'ın izniyle diyoruz. Vallahi çarpılacağız.
Bundan diyecektim.
<laughs> Geldi mi?
Aa geldi. Geldi geldi geldi. Vallahi geldi. Dur dur dur.
Hadi hadi. Hadi sikeyim. Ya bir damla ya.
Kalkasın. Neyse biz katladık mı?
Neyse biz katladık mı katladık.
95 lirayı.
Şimdik.
Tamam bak koymaz o. Çerez bakiyesi zaten bize göre şu an bu.
Evet bayağı çerez bakiydi. Buradan kasa bölümünden sizin eşyanızı buradan giriyorsunuz. Trade linkinizi burada şurada yazıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla neredeydi o trade linki?
Oğlum çerez bakiyesi dediğimiz para da 10 lira yani.
Ayarlarda olmasa. Evet ayarlarda trade linkini yazıyorsunuz hemen şöyle. Bu benim arkadaşlar ikinci Steam hesabım. Zaten büyük ihtimalle bu videoda çekiliş sisteminiz bu olacak. 4.5 şöyle bir pompalı.
Çekelim abi. Ben şunu çekmek istiyorum bir. Gel ver bana çekmiş. Çek. Hep bunu almak istiyordum. Param yoktu. İşte yüklemiştim de fiyatı da artmıştı. Şu an var ya yaklaşık 80-90 lira. Gönder abim gönder. Gönder babana. Gönder.
Kaç lira kar yaptık bak bakayım.
Şimdi
Girişimiz 39 lirayla oldu.
gel abi.
Arkadaşlar hiçbir sponsorluk yoktur falan.
7.73 dolar. Keşke sponsorluk gelse be abi. Oo, kaç liradır sence? Tahmin et bakalım.
100 liraya yaptık ya.
100 lira yoktur da. Bence 90 lira ya da 80 lira vardır.
102 falan. Belki 102 liradır.
88 lira.
80 falan.
O siktir. O siktir. <laughs> Arkadaşlar şöyle anlatayım da 0.1697.
0.15 minimal bir değil. 0.15 minimal wear değil mi zaten?
Hayır, 0.15'in altı minimal bir yer.
Abi, tamam bu 100 liraya gider bu arada Steam'de haberin olsun.
Evet.
Şu 100. Bir de yabancılar aldıkları için bir coin.
0.16 var. Ay.
Tamam sen bunu düz 90 lira, 100 lira desem bari. 100 lira sitesi ikisi
Zaten bunun üzerindeki sticker fiyatı 1,5 lira.
tamam.
<laughs>
39 lirayla başladık. 100 liradan 39 çıkar. Benim matematik yetmiyor biliyor musun?
40 61 olması lazım.
100 liradan 39 çıkar.
Evet 61.
Aynen 61 lira. Matematik yapıyorsunuz. 61 lira günlük karını yaptın kardeşim.
61 lira kardeşim. Allah bereket versin.
Allah.
Bugün arkadaşlar önceden Ersin'in bilgisayarı bozuktu.
Hayırlı olsun diyelim.
Geldi geldi dedim ki şerefine, senin şerefine şey yapalım dedim. Kasa açalım dedi. O da dedi ki bir video çekelim dedi. Uzun zaman oldu dedi. Niye yoktun? Biraz benim morallerim bozuktu. YouTube'da izlenmelerim falan kötüydü. Yani motivasyonum yoktu. Dedi ki gel çekelim dedi. Motivasyon oldu.
Düzelmiştir artık.
Artık devam ederiz inşallah. Bir de bu arada Discord'umuzda
Arkadaşlar bu arada katlatma ücretlidir. 20 liraya katlatıyorum artık.
<laughs> videolarda katlı şey belli oldu. Bu arada site kullanabilirsiniz.
Ha, hayırlı olsun.
Bayağı neredeyse sıkıntı olduğu zaman ben adamlara destek talebi falan açtım zaten. Arada sırada sıkıntı oldu mesela diyelim. Destek talebi açıyorum adama.
Bazen skin vermiyor evet.
Cevap veriyor yani. Yani en kötü iteminizi veriyor yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Ben o siteyi çok, bu sitenin bu özelliğini çok seviyorum. Günlük coin'inizi alıyorsunuz.
Siteden katlayınca benim siteyi övme şekilleri.
<laughs> Yok yok valla site olmasa da evet bayağı ben siteye sövmüşlüğüm var.
Ya o ne ya o site çok iyi ya.
Kaç para kaybetmişliğim var. Yaklaşık burada önceden çok 5 dolar kaybetmişliğim oldu.
Şu an bir karda mısın toplam?
Toplamda mı? Toplamda biraz zarardayım ama aslında kârda, ama daha çok kârdayım.
Hı hı.
Evet kârda, özür dilerim, kârda. Neyse.
Benim hesapta da katlamıştık. Ondan toplarsan karda.
Burada bayağı katlamıştık. Çok.
Yeşil geldi adam kaç aldı abi?
Adam 30 bastı, 150 aldı.
150 aldı.
Yani 30 kuruş 30 kuruş bastı yani ne kadar?
30 sente 1,5 oldu.
Adam 4 lira bastı, 15 lira para aldı. Yani gibi ama tabii bu şans işi arkadaşlar. Biz burada gitse benim için bu arada aldığım
Adam 20 lira aldı bu arada. 4 lirayı 20 lira yaptı.
20 lira. Allah bereket versin. Mesela burada şöyle bir şey yapabilirdik. Ben bunu kar hediyesi olarak almıştım sizlere. Kar hediyesi olarak almıştım ama ve lakin kar hediyeleri verdim verdim. Stokta artta kaldı. Dedim ki ben bunları basayım dedim. Hem de Ersin'in giriş şerefine. Bilgisayar bozuldu giriş şerefine. Bastım ve de daha Fever Dream'imizi aldık. Teşekkür ederim. Biraz boş konuştum. Biraz şey oldu.
Allah'a emanetsiniz.
Ama güzel bir videoydu.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Discord'a gelin.
Görüşmek üzere.
Ve Discord'da özel çekiliş var. Her hafta çekiliş olacak. Bu arada muhakkak. O işin goy goyuydu gelsin.
Eğer buraya kadar izleyen varsa YouTube'unda para kazanmaya dair bazı videolar çekeceğim. Siteler tanıtacağım. Kesin gelin derim. YouTube kanalıma açıklamaya koyarsın.
Koyarım koyarım.
Başlayacağım hafta haftaya o videolara başlayacağım.
Tamam.
Haberin olsun.
Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim.
Evet.
Allah'a emanetsiniz. Son bir şey diyeceğim var mı Ersin'cim?
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.